Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tatile çıkıyoruz. Ama tatile çıkarken yanımıza Tonguç'u almadık. O ders çalışsın. Kimle gidiyoruz Tonguç'um? Pardon.
Tankut'la.
<laughs> Evet, Tonguç'um dedim ama Tankut olacak. Evet, espri yaptık, olmadı. Bu arada burada bir hata var. Dikkat ettin mi Tankut'cum? Holidays yazmışlar. Normalde...
Evet hocam, normalde tatil yazmaları gerekiyordu.
Hayır, tatil yazmaları gerekiyor ama burada holidays esasında İngilizce büyük i harfi yok. Burada normalde i olması lazım.
Aa.
Burayı kapatmamız lazım. Dolayısıyla holidays'te eğer küçük harfle yazarsak, yani şöyle yazarsak i yazabiliriz Tankut'cum. Ama eğer bu şekilde büyük harflerle yazıyorsak burada i olması lazım. Bunu da verdik. Güzel bir bilgiyle başladık. Bugün seninle tatile çıkıyoruz. Hazır mısın? Her şeyi hazırladın mı?
Ee, hazırım hocam, kayak takımlarım da yanımda, çıkabiliriz.
Harikasın. Kayak takımı ama bugün belki kayak yapmayacağız. Belki deniz kenarına gideceğiz. Belki göl kenarına gideceğiz. Belki kamp yapacağız. Bir sürü yeni kelime öğreneceğiz.
Ha.
Bu kelimeleri öğrenirken de tabii ki ne yapacağız Tankut evladım benim?
Ne yapacağız hocam?
Ben de bilmiyorum. Ne yapacağız? Tabii ki küçük kağıtlara yazacağız. Böyle alacağız bunları. Öğrendiğimiz kelimeleri küçük kağıtlara yazıp onların Türkçelerini güzel güzel öğreneceğiz.
Ha.
Hatta bugün senin için güzel bir şey yaptım. Tonguç da yok ama şöyle bak, böyle mesela diyelim ki mountain dağ demek. Sence hangisi dağ olabilir Tankut?
Hocam mountain.
Evet ama yani buradaki resimlerden hangisi dağ olabilir yani?
Hocam e, bakıyorum e, numaralandırmamışlar ama e, olamaz hocam.
Şu olabilir mi dağ? Olamaz değil mi?
Onun solundaki olabilir.
Bu olabilir değil mi? Bu olabilir. Mesela buna dağ diyeceğiz. Birazdan öğreneceğiz. Ya da mesela river, nehir diyeceğiz. Ya da işte camping, kamp yapmak. Veyahut da mesela bu da camping olabilir aslında ama ikisi de olabilir. Kafam karıştı. Neyse bakalım. Sightseeing, gezmek mesela.
Diğeri çadır olabilir hocam.
Harikasın. Çadırda tent demek zaten. Veyahut da rafting, yani rafting yapmak. Böyle biliyorsun hızlı akan nehirlerde Türkiye'de çok güzel yapılıyor.
Bilmez miyim hocam?
Ay nereden biliyorsun Tankut'cum?
Hocam ben en son yaptığım tatili anlatabilir miyim?
Dinliyorum Tankut'cum seni.
Geçtiğimiz hafta sonu hocam kar yağdığında e, popoma poşet koydum hocam. E, bizim yokuştan aşağı doğru kaydım.
sıfır yirmi beş kuruşluk poşetlerden.
Evet, sıfır yirmi beş kuruş.
Güzel.
İnanılmaz güzel kayıyor hocam.
Harikasın, mükemmel. Gerçekten ben de İstanbul'a kar tatili geldiğinde ben de poşete kaymak istedim ama biraz ağır olduğum için poşet yırtıldı.
Yırtıldı hocam.
Evet, yırtıldı maalesef. Seaside deniz kenarı demek. Aynı zamanda sailing böyle yelkenli demek. Lake göl, forest da orman demek. Şimdi bu kelimeleri güzel güzel öğreneceğiz ama bu kelimelerimizi aklımızda tutmak için ne yapacağız biliyor musun Tankut'cum?
Buzdolabının üstüne yapıştıracağız.
Ha, ha güzel bir esasında çok doğru, hemen alkışlıyorum seni Tankut evladım. Buzdolabının üzerine yapıştırabiliriz ama buzdolabı sadece mutfakta. Biz bazen banyoya gidiyoruz, bazen oturma odasına gidiyoruz, bazen salona, bazen okula, bazen kantine, bazen arkadaşlarımızın yanına. Dolayısıyla bu kelimeleri yanımızda taşımak da çok büyük bir kolaylık. Böyle forest'ı yanına gezdir, arkasına da orman diye Türkçesini yaz. Sonra yanından cebinden çıkarıp baktığın zaman aklına kalır. Hatta forest
Defteri, defteri de yapıştırabiliriz hocam.
defteri de yapıştırabilirsin ama benim anlatmak istediğim şey şu Tankut'cum. Bu kelimeleri biz genellikle ya sınıfta sıranın üzerine görüyoruz, ya okulda e, bir kütüphanede masanın üzerine görüyoruz, ya da evde ders çalışırken masanın üzerine görüyoruz. Dolayısıyla bu kelimelerle aklımızda hikaye çağrışmıyor. Ama biz bu kelimeleri küçük küçük kağıtlara yazıp cebimize koysak, gezerken bakarsak, aa forest orman demek. O sırada etrafında da bir ağaç olsa mesela, olmasa bile hemen aklında bir şeyler canlanır ve bir dahaki kelimeyi cebinden çıkardığında kafanda bir hikaye oluşur. Dolayısıyla İngilizce'de kelime öğrenmek için her zaman söylediğim taktik şu Tankut'cum. Kelimeleri küçük küçük kağıtlara yazıp yanında gezdirmek. Şimdi bunları öğreneceğiz. Birazdan bunları yapacağız ama sonrasında sen mutlaka altıncı sınıf Zoru Bankası'ndan. Bunun Arapçası neydi Zoru Bankası'nın?
E, hatırlayamadım hocam.
Kazıkul Aziz. İngilizcesi neydi?
Aa.
İngilizcesi de difficult. Yani zor demek. Difficulty Bank.
Difficult Bank.
Aynen zor banka oluyor ama yani Difficulty Bank, zorluk bankası diyebiliriz. Ya da Kazıkul Aziz Arapçası bazı Arap öğrencilerimiz için hazırlıyoruz. Ve aynı zamanda Dinamo'dan Dynamo İngilizcesine, Tactically'den yani taktikli kitaplarımızdan çok güzel ödevlerimiz de olacak. Ve ardından da mükemmel bir şekilde gideceğiz. Ve sana bir müjdem daha var Tankuç'um.
Oo.
Yazılı kampı geliyor.
Hocam bu nasıl müjde ya?
Evet, yazılı kamp geliyor. O yüzden çadırlarımızı hazırlamamız lazım. Yazıları da mükemmel bir şekilde çalışacağız. Yazılı notlarımızı aldık değil mi Tankuç'um?
Aldık hocam.
Harikasın, süper. O zaman şimdi Tonguç'a haber vermeden hemen gizli bir şekilde hadi hep beraber tatile çıkalım. Bugün seninle birlikte geçmiş zaman konularını öğrenmeye çalışacağız.
Talking about past events.
Vay, çok güzel. Important words yani önemli kelimelere bakacağız ve pratikler yapacağız. Gerçekten önemli. Esasında İngilizce'de zaman tablosu çok basit, biliyor musun Tankuç'um? Şöyle düşün, şöyle bak. Biz aynı aynı.
Türkçeden farklı mı hocam zaman tablosu?
Türkçe'de mesela gelmek fiilini alıyorsun. Mesela şu sözlük düşün, tamam mı? Şöyle düşün Tonguç'um. Tankuç'um.
Hocam bizi andı gene.
Aynen bizi andı neyse. Mesela Türkçe'de biz sözlüğe sözlük diyoruz. İngilizler ise sözlüğe sözlük diyemiyorlar. Çünkü onlarda Ö ve Ü harfi yok. Onlar dictionary diyorlar.
Sozluk mu diyorlar hocam?
Aynen sözlük diyorlar ya da dictionary diyorlar. Dictionary onların sözlüğü, tamam mı Tankuç'um? Şimdi bu sözlüğü, bu sözlükte kelimeler yazıyor. Mesela diyelim ki ne olsun? Örnek veriyorum go olsun mesela. Veyahut da başka bir kelime söyleyelim mesela play, oynamak olsun. Ya da work, çalışmak olsun. Bunların her biri bir fiil. Sen sözlükte gitmek kelimesine baktığın zaman ya da oynamak kelimesine ya da çalışmak kelimesine baktığın zaman karşına bunlar çıkıyor. Bir de şöyle bir zaman doğrusu var. Şöyle şöyle sayı doğrusu vardır yani eksi sayılar artı sayılar. Zaman doğrusu var. Şu anda bulunduğumuz yer şimdi burası oluyor. Yani eğer şu andaysak biz, şu anda olursak diyoruz ki mesela now yani şimdi veyahut da at the moment şu anda ya da mesela diyelim ki look kelimesini gördüğün zaman yani bak demek, bak diyorsan o anda var. Bak geçmişte şöyle oldu demezsin. Bak bir camdan atlıyor. Ya da listen bak dinle.
Hocam niye camdan atlattınız insanları şu anda?
Ya o anda yaptığı bir şey söylemeye çalıştım yani. Camdan derken birinci kat sıkıntı yok yani. Now, at the moment, look, listen ya da today gibi ifadeleri gördüğümüzde biz diyoruz ki bunlar şimdiki zamanda. Bu durumda ne yapıyoruz? Go fiilini alıyoruz. Go fiilini. Mesela diyelim ki I diyoruz. Go desek olmaz. I go olmaz. Niye? Çünkü biz şu andayız. O zaman bu yeşilleri gördüğümüz zaman I am going dememiz yeterli olur. I'm going now. Şimdi gidiyorum diyoruz. Eğer gelecek zamansa yani şimdi değil de mesela diyelim ki tomorrow yani yarınsa veyahut da next week mesela gelecek hafta, evet haftaya gelecek haftaysa veyahut da next year gelecek yılsa mesela gelecekten bir tarih söyle bana Tankut'cum.
Haftaya. Gelecekten bir tarih e, İngilizce mi söyleyeyim hocam?
Ama İngilizce lütfen. Evet.
Wednesday.
Wednesday ama bir dakika, hayır, hayır. Yani şimdi Wednesday bugün için gelecekte ama e, yıl olarak mesela bir sene olarak söylüyorum mesela gelecekle alakalı mesela bin dokuz yüz doksan geçmiş.
Hocam ben e, iki, iki binli sayıları saymayı bilmiyorum hocam. Yüze kadar biliyorum hocam.
Ya tan hayır, imkansız. Mesela in two thousand seventy-seven mesela iki bin yetmiş yedi gelecekti, daha iki bin yetmiş yedi gelmedik. İşte bunları gördüğümüz zaman da yine bu sefer I ve go'yu aldık diyelim ki I ve go'yu aldık. E ama burada yeşiller yok, kırmızılar var. O zaman da I will go diyoruz. Yani bu kırmızıları gördüğünüz zaman da buraya will getiriyorsun. Gelecek zaman oluyor. Ha, şimdi bugün öğreneceğimiz şey ise, öğreneceğimiz şey ise geçmiş zaman. Yani yarın değil, bugün değil, düne gideceğiz. Yani yesterday, düne gideceğiz. Veyahut da işte gelecek hafta değil de geçen haftaya gideceğiz. Last week'e gideceğiz. Ya da geçen, gelecek yıla değil de geçen yıla gideceğiz. Last year. Ya da iki bin yetmiş yediye değil de geçmişten bir tarih söyle.
Geçmişten bir tarih, e, Galatasaray'ın UEFA şampiyonu olduğu tarih var hocam galiba.
Kaç, hangi yıl? Ben bilmiyorum.
E, iki bin iki olması lazım.
Bilemedin, iki bin üçtü galiba, ben iki bin üç diye hatırlıyorum ama belki de iki bin iki de olabilir. Neyse, o zaman in two thousand two diyelim, fark etmez. Galatasaray zaten e, milli takım gibi, Fenerbahçe gibi, Trabzonspor gibi, Beşiktaş gibi diğer ülkelerin takımlarıyla maç yaptığı zaman
Hocam iki bin yılı UEFA Kupası Galatasaray'ın olmuş hocam.
aa, ikimiz de patladık.
Alkışlar.
Evet, alkışlıyoruz gerçekten, Galatasaray'a veriyoruz alkışları.
iki bin iki galiba Dünya Kupası'ydı hocam.
Evet, Dünya Kupası. Neyse, ben de tam hatırlamıyorum. Ben de geçen gün e, bir tane Galatasaray'ın attığı bir gol vardı. Onu izlemek için geldim. Tabii bizim zamanımızda biz o golü canlı izledik. Sen tabii çocuk olduğun için bilmiyorsun.
Oo.
iki bin mesela geçmişte kaldı. Şimdi bunları gördüğümüz zaman da şimdi I go yazamazsın. E, ne yapacaksın? Ya da I play yazamazsın. Ya da I work yazamazsın. E, ne yapacaksın?
Ne yazacağız hocam?
Şimdi bak burada mesela I play, I work yazdığında ne yapıyorduk? Yeşilleri gördüğümüzde I am playing diyorduk. Ya da I am working diyorduk. Ya da burada mesela kırmızılarda e, şöyle göstermek istiyorum Tankut evladım benim. I work ya da I e, neydi? Play diyemiyorduk. Kırmızılar olunca I will work, çalışacağım. I will play diyorduk. Şimdi bu kırmızılar gelecek zamanla alakalıydı. Gelecek zamanı will ile yapıyorduk. Bunu öğrenmiştik. Bunlar şimdiki zamanla alakalıydı. Burada am is are ve ing geliyordu. Geçmişte yani maviler olduğu zaman da ki konumuz bugün bu. Yani bu taraf esasında salata. Burayı sadece sana anlatmak için gösterdim. Sözlükten fiile bakıyorsun. Sözlüğe gidiyorsun. Sözlük ne demekti Tankut'cum?
Dictionary.
Aynen dictionary, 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 böyle sanki bir silah sesi gibi. Dictionary kelimesini alıyorsun, sözlüğe açıyorsun. Gitmek, go. Oynamak, play. Çalışmak, work diyor. Buraya koyuyorsun. Sonra da geçmiş zamanda eğer düzenliyse sonra ed getiriyorsun. I worked, I played diyorsun. Ama düzensizse yani rezilse, iğrençse, berbatsa o zaman I went diyorsun.
Of be.
Bu kadar basit. Yani gelecek zamanda will, Şimdiki zamanda ing, geçmiş zamanda ed takısı getirmen yeterli. Ama irregular, yani regular değilse, yani düzenli değilse o zaman go, went oluyor. Böyle değişenler var, onları öğreneceğiz. Ama düzenliyse, sakinse, kaliteliyse, başarılıysa, efendiyse, düzgünce, sakinse duruyorsa o zaman sadece ed takısı getirmen yeterli oluyor Tonguç'um. İşte bugün bunu öğreneceğiz. Esasında konumuz da bitti. Dolayısıyla dersimizi artık...
Kaynatabiliriz.
Hayır, niye kaynatalım Tonguç'um? Hemen konuları öğrenelim. Güzel güzel pekiştirelim. Şimdi gerçekten daha başlamadan buraya gelmiş. Aa, dağıldı.
Aha, dağıldı hocam her şey. Daha güzel değil mi hocam?
Eyvah.
Birbirine karışsın.
Daha havalı, daha havalı oldu evet. Şimdi o zaman forest ne demekti Tonguç'um?
Orman.
Harikasın. Mountain, dağı, çok güzel.
Dağ.
River,
Göl.
yok.
Akarsu.
Akarsu ya da nehir diyebiliriz.
Nehir, pardon hocam.
Lake göl demek Tankut evladım benim.
Evet, doğru.
Camping ne olabilir sence? Bak Türkçe'de geçmiş camping.
Aa, çok zor geldi hocam, şu anda bilemedim.
Camping, bak iyi düşün bak camping.
Kamp. Aa, kamp hocam.
Camping. Harikasın, çok zekisin. Ra- rafting zaten Türkçe aynı, aynı zaten.
Türkçesi hocam.
Sightseeing gezmek. Bak bu kelimeyi çok kullanırız Türkçe'de ama İngilizcesi fazla bilinmez. Önemli bir kelime. Yani gezmek deyince go mu falan diyorsun. Yani go sightseeing, gezmek gitmek diyebiliriz. Tent, çadır.
Tente hocam, şeye, çatıya asılan.
Aynen tent diyoruz, harikasın. Sailing yelkenli. Sea deniz demekti Tonguç'um. Side de yanı demek. Seaside de deniz kenarı oluyor. Tabii şimdi burada e, bu videoyu hazırlarken bizim aklımıza şu anda kar, kış, kıyamet aklımıza gelmemiş. Böyle daha çok e, tatil, deniz, böyle daha sıcak tatiller gelmiş ama yaz, aynı erken rezervasyonla bunu yapmışız.
Denizler. Erken rezervasyon yapmışız hocam.
Şimdi bu kelimeleri şöyle alıyoruz ve az önce geldiğimiz kısma, yani simple past tense'e bir daha geri dönüyoruz. Şimdi simple past tense'e burada tabii biz kuralları gösterdik ama çok da kasmamıza gerek yok. Yani işte subject plus verb ed. Yani ne diyorsun ya, ne diyorsun? Subject dediği şu.
Boş yapma.
Boş yapıyor. Biraz gerçekten bazen üzüyor bizi İngiliz e, hükümeti. Nasıl üzüyor? Yani böyle kurallar koyuyorlar bize. Halbuki belli kardeşim. Subject dediği şu. Özne. Verb dediği de belli. Yani özne ne olabilir? Ben olabilir. Sen olabilir. Başka kim olabilir? Ben, sen, başka kim olabilir? Sen söyle.
O.
O olabilir ama İngilizlerde ayrımcılık var. Erkeklere he diyorlar, kızlara she diyorlar.
Kızlara she diyorlar.
Cansız varlıklara, hayvanlara da it diyorlar. Biz hepsine o diyoruz. Mesela kedimize de o diyoruz. Annemize de o diyoruz. Babamıza da o diyoruz. Aa o, o geliyor diyor biliyoruz. Ama İngilizlerde he, she, it diye ayrım var. Tamam, o önemli değil. Yapabilirler öyle bir şey. Başka ne var? Mesela biz varız. We, they, onlar var.
Onlar.
Ee, başka ne diyebiliriz mesela? Ee, tonguç var. Tonguç da buraya koyabiliriz. Seni yazalım. Tankut'u yazalım. Çok güzel. Şimdi bunlar birer özne. Sonrasında fiillerimiz var. Fiillerimiz ne olabilir? Mesela tekrar söylüyorum. Work fiili olabilir. Çalışmak fiili olabilir. Play, oynamak fiili olabilir. Başka ne diyebiliriz mesela? Mesela yaşamak, live diyelim. Tankut evladım benim. Dinlemek neydi İngilizce? Hadi bakalım söyle. Dinlemek neydi?
Listen.
Harikasın. Listen. Bunu yazalım mükemmel bir şekilde. Başka mesela eğlenmek neydi? Enjoy diyelim mesela.
Enjoy.
Harikasın. Rahatlamak ne olabilir sence Tonguç'um?
Hmm, rahatlamak hocam. Şöyle bir yarım saat kestirmek olabilir mi hocam?
Kesin ama İngilizce'de relax yani mesela hani der ya arkadaşlar relax derler ya, aynen relax, rahatlamak mesela, laugh gülmek mesela aynı şekilde veyahut da mesela look bakmak.
Oh, relax, okay.
Şimdi bunlar fiillerimiz, tamam. Öznelerimizi yazdık, yüklemlerimizi de yazdık. E şimdi bunlar ama geniş zaman, geniş zamanda he, she, it, s takısı gelir. Peki biz niye böyle yazdık? Bunlar çünkü geçmiş zamanda yani e, Past tense'te hani şurada bir şey çizmiştim ya Tankut evladım.
Evet hocam.
Şurası hani şunlar şimdiki zamanda.
E D takısı geliyordu geçmiş zaman.
Bunlar gelecek zamanda, bunlar da geçmiş zamanda. İşte bunları gördüğün zaman diyeceksin ki hatta bunlarda şöyle şeyler de mesela dün, geçen hafta, geçen yıl, iki bin veyahut da two minutes ago. iki dakika öncesi de geçmişte kaldı. Mesela biz derse başlayalı neredeyse on dakika oldu. on dakika öncesi de geçmişte kaldı, öyle değil mi?
Evet hocam.
on dakika öncesi de geçmişte kaldı. Buna benzer ago'yu gördüğün zaman diyeceksin ki ben bu fiiller eğer düzenliyse sonra ed takısı getirmeyeceksin. Mesela çalışmak, çalıştı. Oynamak, oynadı. Yaşamak, yaşadı. Dinlemek, dinledi. Eğlenmek, eğlendi. Hani biz de di diyoruz, hani geldi, yaptı, çalıştı diyoruz. Ben böyle d, d, d diye gidiyor. İngilizler de d diyemiyorlar, ed diyorlar. Yani relaxed, laughed, look diyoruz. O zaman bunların geçmiş zamanı neymiş demek ki Tankut evladım benim?
E D takısı alıyor.
Harikasın, mükemmelsin, tebrik ediyorum seni. Ama tabii düzensiz fiiller de var. Düzensiz fiilleri de çok seviyoruz mesela. Go, gitmek mesela. Eat, yemek yemek ya da mesela diyelim ki write, yazmak. Bunlar çok bilinen fiiller. Şimdi sen go'ya go et diyemiyorsun maalesef Tankuç'um. Burada went demen gerekiyor ya da eat diye bir şey yok. Burada ate demen gerekiyor ya da write diye bir şey yok. Burada wrote demen gerekiyor. Bunlar düzensiz. Bunlar düzenli fiiller, bunlar düzensiz fiiller. Ama sonuç olarak belli bir şey varsa en başa öznemiz geliyor. Sonra da yüklemimiz geliyor. Olumsuzunda da did not diyeceğiz, sorusunda diyeceğiz. Hemen şöyle örnek gösterelim. Mesela diyelim ki I, ben demek, play. Sonra ne geliyordu Tankut evladım benim?
E D takısı geliyor.
Harikasın. E D takısı geldi. Olumsuzunda da I play'de, olumsuzda I didn't diyorsun ama bu sefer buraya zaten didn't dediğin için buraya ed takısı getirmene gerek yok.
Gerek yok.
Ya da sorusunda da did diyorsun mesela. Did I veya did you play diyebiliriz. O zaman bu olumlusu, bu olumsuzu, bu da sorusu diyebiliriz. Tankut evladım benim. Buraya bir tane soru işareti mi?
Ne çıkacak hocam oradan?
Ben de bilmiyorum. Hep beraber heyecan dolu anlar. Bakalım ne olacak. Gerçekten pardon.
Oo, açamadık hocam. Nefesim tükendi.
Ha işte aa evet buradaymış bak. Az önce gösterdiğim şeyler vardı ya hani time expressions, yani esasında zam, zaman zarfları demek bu. Hani işte yesterday, last week, last year, in two thousand. İşte milenyumdan bahsediyor. Two minutes ago, iki dakika öncesi falan. Three days ago, üç gün öncesi. Bunları gördüğün zaman diyeceksin ki aha.
Aha.
Evet ya da aha ya da İngilizce up.
He, ben Türkçe söyledim hocam.
İngilizce mesela İngilizce'de şöyle oops ya da ouch, böyle şeyler söylüyor İngilizler. İşte o zaman da ed takısı getireceksin. Tankut evladım benim. Şimdi diğer sayfaya geleceğim ama hemen şununla alakalı biraz alıştırma yapmak istiyorum seninle. Mesela learn ne demek? Ee, öğrenmek demek. Visit ziyaret etmek demek. Go gitmek demek. Play ne demekti Tankut'cum?
Oynamak.
Harikasın, çok zekisin. Not like de beğen.
Beğenmemek.
Harikasın, beğenmemek. Ama bu videoyu beğeniyoruz arkadaşlar bu arada.
Bu videoya like.
Evet, bu videoyu beğenen arkadaşlarımızı buradan alkışlayalım gerçekten. Çok güzel. Şimdi Diyor ki yani bizim şunları bilmemize de gerek yoktu yani esasında yesterday, last. Bunları görmeseniz bile zaten cevabı söylemiş yukarıda. Fill in the blanks, boşlukları dolduralım, arkaya doğru ilerleyelim. Using simple past tense. Geçmiş zamanı kullanarak, yani bunları geçmişini yazarak doldurun diyor. Şimdi learn yazdık buraya ama geçmişini istediği zaman ne getiriyorduk Tankuç'um?
E D takısı.
Aynen learn dedik, bitti gitti, hadi görüşürüz güle güle. Tongül öğrendi her yaz şey tatilde e, sailing, yani nedir onun adı? Yelkenli yapmayı öğrenmiş. Gerçekten Tongül'ü tebrik ediyoruz.
Bravo Tongül.
Tonguç, Tonguç geldi şimdi.
To Tonguç ne öğrenmiş hocam?
Last weekend, geçen hafta e, büyüklerini yani babaannesini, dedesini ziyaret etmiş. Ama şimdi visit dersek ziyaret.
Aa, para için gitmiş olabilir hocam.
Aynen harçlık genelde Tonguç harçlık için gider genelde ama genelde onları da seviyor. Şimdi visit ziyaret etmek. Tonguç visit dersek bir kere yazım hatası olur. Visit yani he olduğu için S takısı getirmemiz lazım. Ama burada last weekend olduğuna göre hani az önce şöyle bir şeyimiz vardı ya Tankut evladım benim. Ne demiştik? Last week, last year böyle şeyleri gördüğün zaman sonuna ed getir demişti ya. O zaman hemen ne getireceğiz? Visited diyoruz. Bitti gitti. Oh çok güzel.
Rahatladık be.
Şimdi Tongül ve Tankut ikisi birlikte. Aa, aa sen.
Aa,
Evet Tongül ve sen. E, aynen bunu da ben bileyim.
bunu siz bilin hocam.
To the forest two days ago. İki gün önce e, ormana gitmişsiniz. O zaman diyeceğiz ki burada go'nun ikinci hali went olacak.
Vent.
Evet pikniğe gitmişsiniz muhtemelen. Belgrad Ormanları'nda arkadaşlarınızla beraber piknik, ardından voleybol ve ardından da tabii ki gazoz içimi yaşam.
A- abimgillerle e, mangal yakmıştık hocam. Ama her yerde değil.
Mangal evet.
E, izin verilen alanda.
Aynen çok güzel. Gerçekten kamu spotu gibi konuştun. Şimdi go'da goed demedik. Niye? Çünkü bu düzensiz fiil. Şimdi burada da they, onlar play, snowball dersek onlar kartopu oynar oluyor. Halbuki adam ne demiş? Simple past tense. Yani geçmiş zaman kullan demiş. O zaman ed takısı getiriyoruz. Bitti gitti. Burada da Jack keki sevmiyormuş. Şimdi Jack like desek ya likes desek seviyor olur ama sevmiyor diyor ve geçmiş zaman. O zaman Jack didn't like. Sevmedi keki diyoruz. Sevmezse sevmez bize ne diyoruz ve geçiyoruz buradan.
Why cake why?
Aynen birazcık e, ayıp etmiş yani sonuçta ikram edilmiş. Beğenmesen de birazcık teşekkür ederim güzel oldu demen gerekirdi. Ama Jack de ayıbıyla kaldı. Neyse. Şimdi o zaman burada şu kısmı da bitirdik. Bir şey daha vardı. Bir sayfa daha vardı ama bulamıyorum şu anda nerede. Ha burası. Bir de simple past tense'e was were diye bir şey var. Bunu da öğreteceğim şimdi sana Tankut evladım benim. Hemen arkana yazsam buna geçiyorum şimdi bak. Burada şöyle yapalım. Hı. Şimdi hatırlarsan mesela diyelim ki I am a student. Ben öğrenciyim demek öyle değil mi?
Evet hocam.
Şimdi veyahut da you are a mesela doctor. Sen bir doktorsun. Şimdi bu geniş zaman. Ben I am, you are geniş zaman. Ya da he is a teacher. Sen benim için diyorsun ki o bir öğretmen diyorsun. Şimdi bunlar geniş zaman. Ama geçmişte nasıl oluyor? Geçmişte şöyle oluyor. Mesela diyelim ki ben eskiden bir öğrenciydim. Ben de öğretmen olarak doğmadım.
Aa, siz öğretmen olarak doğmadınız mı hocam?
Evet, ben herkes... Hayır canım, ben de ilk başta bebek olarak doğdum. Sonra büyüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Sonra okula gittim, öğrenci oldum. Yıllarca ben de ders çalıştım.
Hocam siz anne karnından çıktığı gibi oturun arkadaşlar oturun demişsiniz diye bir söylenti var hocam.
Hayır ya, onların hepsi spekülasyon, öyle şeyler yok. Yalan öyle bir şey. Ben de öğrenci oldum. Yıllarca ilkokul bire gittim. ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya, yediye, sekize. Bütün okul sınıflarına gittim.
Hmm.
Üniversiteye gittim. Sonra mezun olduktan sonra öğretmen oldum. Dolayısıyla ben eskiden öğrenciydim. O zaman ben şimdi I am a student dersem olmaz. Ben öğretmenim. O zaman I was a student. Yani eskiden öğrenciydim. I was a student. Yani zaman yıllar önce, bundan yüzyıllar öncesinde ben de öğrenciydim.
Oho.
I was a student. Şimdi mesela o da doktormuş mesela. Doktor emekli oldu, bıraktı. Ee, veya sen doktorsun. You were a doctor. O bir doktordu mesela. Eskiden doktormuş ama şimdi bırakmış, emekli olmuş diyebiliriz. Veyahut da he's a teacher. O bir öğretmen diyelim mesela. Ee, a teacher dedik ya, yine is'in de geçmiş hali was oluyor. Bu kadar basit. Yani am is, am is'ler, am ve is'ler e, was'a dönüşüyor. Are'lar da were'e dönüşüyor. Bu kadar basit. Aradaki fark şu. Öğrenciyim, öğrenciydim. Doktorsun, doktordu. Öğretmen, öğretmendi oluyor. Yani öğretmendir, öğretmendi oluyor. Bu da onun geçmiş zaman hali oluyor. Tankut evladım benim. Şimdi gel o zaman sorularımıza bakalım. Demiş ki, Hi, merhaba, I am Tongül. Ben Tongül'üm. Tanıyoruz zaten, resmen görür görmez tanıdık. I and my family, ben ve ailem went to Bodrum last summer. Geç...
Oo.
Evet, gerçekten birazcık şekil. Ben ve ailem e, geçen yaz nereye gitmişler Tankut'cum?
Bodrum'a.
Bodrum'a. Go'nun ikinci hali went. Tamam. I learned, öğrendim, sailing, yelken and scuba diving. Vay, dalış da yapmışlar.
Ben de o, o, o aralarda mahallede top oynuyordum hocam.
Güzel, o da güzel. The weather was too hot. Hava çok, bak hava çok sıcak mı diyor, sıcaktı mı diyor.
Was dediği için sıcaktı diyor hocam.
Gerçekten eğer bunu sizler de Tankut gibi bildiyseniz İngilizce bitti. Bundan sonra İngilizce çalışmanıza gerek yok.
Oh be.
Direkt İngiltere'ye gidebilirsiniz artık. Hiçbir şey gerek kalmadı. Çünkü was'ın the geçmiş zaman olduğunu biliyorsak konu kapanmıştır. We had a great time. Bak. We have değil de we had demiş. We have de yine düzensiz bir fiil. We had yani çok güzel zaman geçirdik. Hava sıcaktı. İşte yelkenliği öğrendim. İşte Bodrum'a gittik. Geçmişti ama yaşandı bitti her şey.
Yaşandı bitti.
O zaman şimdi read the passage, pasajı okuyun diyor. Paragraf okuduk, tamam. And answer the question. Soruları cevaplayın diyor. Tamam, sıkıntı yok. What did Tongül learn on holiday? Tongül ne öğrendi tatilde diyor. Tongül tatilde ne öğrenmişti Tankut'cum?
Ee, scuba diving.
Harikasın. O zaman diyoruz ki she, en başa öznemiz geliyordu. Learn demiyoruz çünkü did learn diye sormuş. She learned Scuba diving senin söylediğini yazalım ama bir şey daha öğrenmişti Tankuç'um. Ne öğrenmişti?
Hayatın güzelliklerini öğrendi hocam.
Ve hayat, hayatın güzelliklerini öğrenmedi. Kafam karıştırma. Burada ne öğrendi? I learned sailing and scuba diving diyor. Dolayısıyla and böyle de yapabilirsin İngilizce. Scuba diving and sailing, yani yelkenliği öğrendi diyebiliriz gerçekten. Şimdi burada Tonguç'un bir sorusu var. What did you do on your holiday? Tatilde ne yaptın diye soruyor. Bak tatilde ne yapmış Tongül? Ta Tongül de sürekli geziyor kardeşim yani. Bir Bodrum'da yelkenli'de bir kayak falan.
Çok geziyor hocam.
Şimdi I learned sailing. Yelkenliği öğrendim. I learned skiing. Kayak yapmayı öğrendim. I went to holiday. Tatile gittim. I played beach ball. Plaj, plaj voleybol oynadım diyor. Şimdi bu plaj topuna benziyor mu?
Benzemiyor hocam.
Evet, ben belki yok, benzemiyor.
Kafasındaki belki.
Ee, what did you do on your holiday? Ee, tatilde nereye gittin? Tatile gittim olmaz. Hani tatilde nereye gittin Tankut?
Tatile gittim hocam.
Bu anlamsız yani. Deli misin sen yani? Tatilde ne yaptın diyorsun.
Tatil içinde tatil yaptım hocam.
Aynen, bir delilik gibi bir cevap oluyor. Halbuki bu da cevap olmaz ama buradaki resme baktığımızda kayak yaptığını görüyoruz. O zaman I learned skiing, yani kayak yapmayı öğrendim diyebiliriz. Şimdi yine güzel bir ortam, doğa ortamı.
Ne güzel çizmişler hocam.
Aynen, çok güzel çiziyor karikatüristlerimiz. Where were they last week? Geçen hafta sonu, last weekend, geçen hafta sonu neredelerdi? By the seaside. Seaside neydi? Hatırlarsan bu kelimeyi öğrenmiştik. Seaside.
Akarsu.
Hayır, seaside deniz kenarıydı.
Ha doğru.
River akarsuydu. Mountain dağ idi. Lake göldü. Forest orman. Rafting, mafting. E, sailing vardı. Sailing buradaydı. Tente çadırdı. Camping kamptı.
Biting giting hocam, boş verin.
Yani neyse neyse. Şimdi sightseeing vardı. O da gezmek. Onu bulamadım şu anda. Şimdi o zaman bunlar deniz kenarı değil. Kafeye de benzemiyorlar. Bak bak görüyor musun? Ç- Mangalcı.
Görüyorum hocam.
Tonguç man.
Oo, işte bu işte bu gittiğimiz mangal hocam.
Evet. On a picnic, piknikteler ve on a camp. Hmm. Where were they last week? Onlar they were on a picnic diye bir piknik gitmişler diyebiliriz. Yani kampta değil çünkü.
Evet hocam.
Bu tam çadır değil. O yüzden piknik diyoruz. Ve hemen diğer sorumuza geçiyoruz Tankut'cum. I stayed in a tent last summer. Geçen yaz, last summer, geçen yaz bir çadırda kalmış bak.
Bir çadırda.
Stay kalmak ama geçen yaz olduğu için, last summer olduğu için hemen ed takısı geldi. Şimdi çadırda kalmış. Burada elmaları topluyor. Burada yüzüyor Tonguç. Burada normal yürüyüş yapıyor. Burada bir çadır var. O zaman cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
C şıkkı.
Evet, şimdi gördüğün gibi konumuz bitti. Gerçekten bu derste çok güzel bir performans sergiledin. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim hocam.
Şimdi ise ödevlerinde aynı performans bekliyorum.
Ödevsiz olmaz değil mi hocam?
Aynen, ödevsiz bir ev balkonsuz bir öğrenciye benzer. Daha doğrusu ödevsiz bir öğrenci balkonsuz bir eve benzer. Benim de kafam karıştı.
Balkonsuz öğrenci mi olur hocam?
Aynen, kafam karıştı, benim kafam karıştı. Ödev vermek için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum sana Tankut'cum.
Sağ olun.
Holidays konusu burada. Holidays konusuyla alakalı biz burada çok güzel stickerlar hazırladık. Bunları da lütfen yapıştır bak. Bunlardan seçip yapıştırıyorsun Tankut evladım benim. Bu bir. Aynı zamanda Holidays konusuyla alakalı çok güzel testlerimiz var. Mesleklerden sonra geliyordu. Nerede? Burada. Saving Planet. Ha, şurada. Occupations at the Fair.
Bir dakika bulamıyorum. Evet. Evet, şu anda bulamadığım için ödevi sana veremem de zaten. Burada. Buradan çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Holidays. Burada bak test i on üç ve test i on dört. Burada mutlaka ekstra dijital soruları da çözmeni istiyorum. Tankut evladım benim taktik diliyorum.
Peki hocam, çözeceğim.
Yine Dinamo'da da senin süper ödevler bekliyor. Burada da yine e, ödevimiz nerede? Kitap kurtları diyor. Ha, to, holiday. Burada önce kelimelerimizi çalışıyoruz. Tankut evladım benim. Burada kelimeleri çalışırken şuna dikkat etmeni istiyorum. Bu kelimeleri burada gördüğünde aklında kalmıyorsa, sinir oluyorsan, nefret ediyorsan ya ezberlemiyorum diyorsan mutlaka az önce gösterdiğim gibi küçük kağıtlara yazma taktiğini uygula. Cebine at, bakmasan bile aklına kalır. Yani cebine at, bırak.
Yazarken bile aklımda kalır.
Aynen öyle. Buradaki soruları da güzel güzel çözüyorsun. Yine ekstra dijital sorularımızı çözmeyi unutma. Son olarak da Kazıkül Aziz, yani Zoru Bankası'ndan da yine ödevlerimiz var. Arapçası Kazıkül Aziz ama Türkçesi aynı, İngilizcesi çok güzel Tankuç'um, harikasın.
Difficult Banks İngilizcesi.
Burada yine dijital sorularımızı ve bizi zorlayabilecek soruları güzel güzel çözüyoruz. Burayı çözme. Bu Bookworms diğer ünite. Hadi bakalım o zaman dersimizi biter, bitirdik. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz hocam?
Şimdi artık dinleneceğiz. Artık ders yaptık.
Oh be.
Şimdi dinleneceğiz. Hep ders hep ders olmaz. Ödüllü sorumuzu da yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.